Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şoktayım. Bugün on yedi Mart iki bin yirmi bir Çarşamba günü. Şu anda broşürü gördünüz. Saksı çeşitleri gelecek. Balkon ve bahçe malzemeleri gelecek. Evet, benim beğendiğim bir saksı modeli geldi. Şöyle en küçük boyuna bakıyorum. Karşılaştırma amaçlı küçük bir kaseyi yanına koyuyorum. Bu sıfır numara saksı olarak geçiyor ve iki T L papatya modeli saksı. Ve çok hoş saksılar. Bu modeller çok hoş görünüyor. Bu bir numaralı saksı olarak geçiyor ve iki buçuk T L'den satılıyor. Evet, bu da iki numaralı saksı olarak geçiyor. Ve fiyatı ise üç buçuk T L'den satışa sunuluyor. Saksı değiştirmek istiyorsanız uygun ve ideal boylarda Şok'ta ya da diğer marketlerde de saksı modelleri bulabilirsiniz. Ben özellikle bugün saksı alma niyetiyle de geldim. Bu da en büyük boyu görüyorsunuz. En büyük boyu yedi T L'den satışa sunuluyor. Balkon saksıları da geldi arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Büyük boyu geldi. Bir küçük boyu da geldi. Bunlara demirlik de takabiliyorsunuz. Demirlik takarak balkonun eğer demiri varsa ona da takabiliyorsunuz. Evet, piramit saksı ismiyle geçen diğer saksıları görüyorsunuz. En küçük boyunu çıkartıyorum. Bunlara menekşe olur arkadaşlar. Menekşeler ideal bunun boyunda. Bu iki saksının boyunu karşılaştırıyorum. Aynı saksıların en küçük boylarını. Gördüğünüz gibi papatya saksı olarak geçenin boyu daha büyük görünüyor. Ama bu size kalmış. Hani tercih sizin, hangisini almak istiyorsanız size kalmış. Bunların hepsinin drenaj delikleri var altlarında. Saksı tabaklarını kendileriyle bütünleşmiş bir şekilde. Evet, sukulent ve kaktüs saksıları görüyorsunuz. Yuvarlak olanlar var. Bunları ben biraz daha büyük bekliyordum ama evet, küçük boy geldi fakat üçlü olarak satılıyor. Üçlü olarak yedi T L'den, fiyatı yine uygun. Tanesi iki küsür T L'ye geliyor arkadaşlar. Evet, bunun biraz daha asimetrik kesimli olanı var. Şöyle çıkartıyorum. Bunların da drenaj delikleri var. Aslında bunlar iki bölmeli. Alt kısmı çıkarılabiliyor, ayrılabiliyor. Su hazne kısmı var. Orada su bekleyebiliyor. Buharlaşmayla yine toprak nemli kalabiliyor. Evet, bunların dışarıda piyasada satılan orta boyu ve bir büyük boyu da var. Hani daha büyük boyunu almak istiyorsanız onlara da bakabilirsiniz. Bahçe hortumunu görüyorsunuz. otuz dokuz T L'den satışa sunuluyor. yirmi metre arkadaşlar bahçe hortumu. Evet, baltayı görüyorsunuz.
Evet, çeşitli bahçe araç gereçleri de satışa sunuldu. Bunlar da yanılmıyorsam taksit yapabiliyorlar. Belli bir fiyatı geçince taksit durumu oluşabiliyormuş. Evet, şuralarda başka var mı diye bakıyorum. Evet, tek bölmeli yine balkon saksısı geldi. Ben bu bulunduğum yerde bir tane bundan görüyorum. Bunun normalde ikilisi ve üçlüsü de şok marketlere gelecekti. Fakat ben, benim şu andaki bulunduğum yerde ben dokuz buçuk on gibi çekim yaptım. Bitmiş olabilir ya da e, eksik gelmiş de olabilir. Ama sizin bulunduğunuz yerde bulunuyor da olabilir. Evet, çokça sorulan bağ makası. Şöyle inceliyorum arkadaşlar. Bunu açabilir miyim? Küçük bir şey. Evet, açılabiliyor. Böyle bakıyorum. Biraz çıkarmaya çalışıyorum. Makine yağı var üzerinde. Dokununca onu fark ediyorum. Şöyle çıkartıyorum biraz. Evet arkadaşlar, gayet iyi görünüyor. Tabii kesmediğiniz müddetçe nasıl keseceğinizi bilemeyebilirsiniz. Şöyle yerine koyuyorum. A yüz bire de bağ makası gelecek. Hani çok merak edenler oluyordu. Hangisi iyi ya da hangisini önerirsiniz diye. Şoka gelenler bu şekilde ve çokça geldi. Hani tek bir tane gelmedi. Ben şu gördüğünüz saksıları alacağım. Onlara karar verdim. Bu üç tane saksıya kohlera değişimi ve kohlera fide ekimi ve rizom ekimi yapmayı düşünüyorum. Evet, ilerliyorum. Merdiveni görüyorum arkadaşlar. yüz dokuz T L'ye de merdiven geldi. Merdiven de bu şekilde. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.